Nokta T V ekranlarından hepinize iyi günler değerli izleyiciler. Bugün Türkiye'de otomotiv sektörü nereye gidiyor? Bu sorunun cevabını arayacağız. Pandemi dönemi sonrasında Rusya-Ukrayna savaşı ve çip krizinin otomotiv sektörüne yansımalarını konuşacağız. Manifold Garaj'dayız bugün Ankara'da bir otogaleri ve Manifold Garaj'ın sahibi Alper Ömeroğulları ile birlikte Türkiye'deki otomotiv sektörüne bir göz atacağız, değerlendirme yapacağız. Alper Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Daha doğrusu biz de hoş geldik.
Siz de hoş geldiniz. Evet, aynen hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Türkiye'de otomotiv sektörü ne durumda? Bu noktadan başlayalım dilerseniz.
Valla Türkiye'de şu anda otomotiv sektörü hepimizin bildiği gibi büyük bir sıkıntı içinde. Nasıl sıkıntı içinde? Özellikle bu çip krizi, sıfır otomobillerin gelmeyişi, bulunamayışı büyük sıkıntı yarattı. Tabii ki sıfır otomobili bulamadığı zaman insanlar ikinci ellere yöneliyor haliyle. İkinci elde de arz talepten dolayı ve kaynak sıkıntısından dolayı inanılmaz fiyat yükselişi yaşanıyor. Ayrıca sıfırda bulunamamasına rağmen fiyatların sürekli artışından dolayı haliyle bizim de araçların fiyatının yükselmesine neden oluyor. Tabii ki bu da vatandaşa olumsuz etkiler yaratmakta ve her e, geçen ay daha yüksek fiyatlara araçları satın almaktalar.
Çip krizine sebep olan etkenler nelerdir? Çip krizi otomotiv sektörünü nasıl etkiledi?
Çip krizi dünyayı kasıp kavuran şu anda e, etkileyen e, çünkü şöyle bir durum var. Çip krizi dediğimiz hani bütün otomobiller, yeni otomobiller artık hep sayısızca bir otomobilde yaklaşık beş yüz altı yüz adet çiple üretilen bir üretim haline geldi. Tabii ki bunlar da çoğunu da Çin pazarından kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı getirememeye başladılar. Kullanamamaya başladılar fabrikalarda. Birçok fabrika şu anda kapanmış durumda. Ya daha doğrusu üretime ara vermiş durumda. E siz çipi bulamayınca bilgisayar olsun, cep telefonu olsun ki daha çoğusunun otomobilde kullanıldığı için üretemiyorsunuz. Ve bunu hala aşamadılar. Ne zaman aşılacağı da belli değil. Yapılan araştırmalara, gözlemlerimize göre bakıldığı zaman, daha doğrusu birçok firmaya göre bu yıl sonuna kadar da bu sıkıntı devam edeceği söyleniyor. Haziran'dan sonra bazı markalar otomobillerinin daha az geleceğini söylemeye başladılar. Daha büyük sıkıntı yaşayacaklarını söylüyorlar Haziran'dan sonra. Şu anki gelen bilgiler böyle.
Şimdi bakıyoruz piyasaya, otomobil fiyatları uçmuş durumda tabiri caizse.
Aynen öyle. Çok yükseldi.
İkinci elde inanılmaz bir fiyat kargaşası yaşanıyor.
Doğru.
İnsanlar sürekli fiyatların üzerine koyuyorlar. Bu artışlar neden kaynaklanıyor? Nasıl bakıyorsunuz siz bu duruma?
Tabii öncelikle şunu belirtmek isterim. Normalde bu kadar artmaması lazım. En büyük nedeni birkaç tane büyük firmanın bu araçları stoklamasından kaynaklanıyor. Nasıl stoklanıyor? Fazla stoklara araç çekiliyor ve bu araçları bizler bulamamaya başlıyoruz. Bulamayınca bu eldeki araçlar belli fiyatın üzerine Daha fazla şeyler koyularak, rakamlar koyularak satılmaya başlanıyor. Ben de haliyle bir esnaf olarak, bu işi yapan biri olarak bu sürekli hani araç satıldığı zaman yerine yenisini koymamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir yerlerden bulmamız gerekiyor. İhalelere giriyoruz. Büyük firmaların, dediğim firmaların yaptığı ihalelere. Oralardan araç almaya çalışıyoruz. Haliyle ihale olduğu zaman fiyatlar hep yüksele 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 gidiyor. Bir de bir de bu işi kanunsuz yapanlar çok. Yani şahıs olup adına yılda üç tane araba alma fırsatı olduğu için yasa gereği, yasada öyle açıklandı maalesef, hani üç tane alınabilir, satılabilir diye üstü hani denetlemeye girer falan. E tabii ki bir ailede beş kişi olduğunu düşünün. üç erkek şey araçtan yani yaklaşık yılda on on beş araba alıp satıyorlar. Tabii bunlar vergi ödemiyor, kira ödemiyor, bir işletme gideri yok, hiçbir şey yok. Haliyle onlar da arabayı alıp ne zaman satarsa satsın önemli değil diyerek daha yüksek fiyatlar yazmaya başladılar. Daha doğrusu yazıyorlar. E biz de tabii ki onların karşısında bu arabaları almaya gittiğimiz zaman bu fiyatlardan alabiliyoruz. Yüksek fiyatlardan. E biz de işletme giderini koyduğumuz zaman, bir kar marjı koyduğumuz zaman fiyatlar sürekli yükseliyor.
Otomobil fiyatları.
Haliyle böyle böyle nedenlerden dolayı fiyatlar
Şöyle yaygın bir kanı var toplumda. Araba fiyatları yükseldikçe, otomobil fiyatları yükseldikçe galericiler daha fazla kâr ediyor.
tam tersi, inanmıyorum ona.
Buraya bir açıklık getirmenizi rica edeceğim.
Galericiler daha fazla kar etmiyor. Daha doğrusu biz daha da küçülmeye başladık. Neden? Çünkü şöyle söyleyeyim, en basit bir hesapla. Bugün beş milyon T L'si olan bir galerici, bu işi yapan bir esnaf, geçen sene atıyorum yirmi tane arabayla bu işi çevirirken şu anda on tane arabaya düştü. Hatta beş milyona biraz lüks arabalara çıkın, üç tane araba alıp ya da iki tane araba alıp beş milyona iki tane araba koyabilirsiniz. Eskiden bu otomobillerin fiyatı çok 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 daha düşüktü. İşte bu saydığım nedenlerden dolayı fiyatların yükselmesi bizim de işimize gelmemeye başladı. İnsanların alım gücü düşünce alamama olayları başladı. Böylece daha sıkıntı olmaya başladı.
İki sene öncesine nazaran bugünü nasıl değerlendirirsiniz otomotiv sektörüyle alakalı?
Bence iki sene önce çok daha fazla otomobil satıyorduk. Çok daha iyiydi işlerimiz. Çok daha rahat bulabiliyorduk. Kaynaklar vardı. Şu anda tamamen bunların hepsi bitmiş durumda yani.
Peki önünüzü görebiliyor musunuz?
Çok az.
Gelecekte neler bekliyor otomotiv sektörünü? Çünkü ülke ekonomisi açısından otomotiv sektörü de çok değerli, çok önemli bir sektör.
Hı hı. Evet, aynen.
Nasıl bir gelecek bekliyor otomotiv sektörünü?
Bu gidişle şöyle düşünüyorum ben. Biraz da şuna açıklık getireyim. Elektrikli otomobiller daha fazla girmeye başladı ülkemize. Dünyada artmaya başladı. Hemen hemen baktığımızda her markada artık elektrikli otomobil çıkarmaya başladılar. En küçüğünden en büyüğüne. Şimdi elektrikli otomobile büyük bir yönelme oldu. Sıfırda da ikinci elde de büyük bir talep var. Şimdi benzinli dizel, hatta dizel araçların biliyorsunuz birçok ülkede üretimi bitti. Dizel araçlarda bir sıkıntı olmaya başladı.
İklimle mücadele açısından yasaklanıyor.
Mücadele açısından tabii tabii iklim için. Aynen yasaklanıyor. E, haliyle insanlar elektrikliye dönmeye başladılar. Alıp kullanıp bunun rahatlığını görenler de oldu. Tabii ki alırken biraz maliyeti yüksek şu anki benzinli dizel araçlara göre ama kullandıkları zaman e, bunun farkına varmaya başladılar. Maliyetlerin çok daha düşük olduğunu.
Çok alışık değil bizim toplumumuz elektrikli otomobillere. Halen Bu noktada mıyız?
Aynen, yani e, özellikle süper spor otomobillerde o e, motor sesini duymak istiyorlar. Tabii ki buna alışılacak. Hayır, hayatta hiç binmem diyen insanlar da artık alıp binmeye başlıyor. Ben onu görüyorum.
Gelecek elektrikli otomobillerin mi?
Elektrikli otomobillerin olacak gelecek kesinlikle.
Otomatikman performansları artacak, motor güçleri artacak. Sürekli gelişime açık bir alan.
Kesinlikle bazı markalar şu anda bunu bin kilometreye ulaşmaya başladılar, e, başardılar. bin kilometre yapabiliyorlar. Bu çok çok büyük bir başarı.
Yanılmıyorsam yüz elli ile başlamıştı değil mi? yüz elli kilometre civarı başlamıştı.
yüz elli kilometre, yüz yetmiş kilometre civarındayken şu an bin kilometreye ulaşıldı. Ortalamada zaten dört yüz beş yüz kilometrede şu anda çıkarılanlar yapabiliyor. Buna doğru gidiyoruz şu an.
Şimdi sizde çok değerli otomobiller var. Ee, biraz galeriyi de gezmek isteriz.
Evet.
İzleyicilerimize göstermek isteriz kameraman arkadaşım Mert'le beraber.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Mesela yanında durduğumuz bu araç, efsane bir araç. Biraz anlatabilir misiniz özelliklerini bize?
Şimdi klasik araç bizim ayrıca bir hani tutkumuz. Klasik araç tutkunluğu olmadığı zaman zaten buna ne bakabilirsiniz ne bu işi yapabilirsiniz. Bu bambaşka bir karakter. Şöyle söyleyeyim, bu bin dokuz yüz altmış dokuz model Chevrolet Chevelle. Bu otomobil Türkiye'de birçok dalda birinciliği olan bir araçtır. Ödülleri olan bir araçtır. Bu yaklaşık işte o zamanların e, aracı yedi nokta dört C C motor olan V sekiz motorlu yaklaşık beş yüz beygir bir otomobil. E, Şu yanımdaki aracımız hemen yine bin dokuz yüz altmış dokuz model Camaro. Bu da aynı şekilde drag yarışlarında birçok birinciliği olan aracımız. Bunlar tabii hani bizim gözdelerimiz, çok seviyoruz. Ara sıra çıkarıp kullanıyoruz. Tabii ki satılık, isteyen burada gelip istediği klasiği bunların dışında da bizden alabilirler, bize danışabilirler. Bu işte bir ayrı bir zevk yani.
Peki otomobil alıcıları hangi kriterlere göre araç seçiyorlar? Tercihleri nasıl belirleniyor?
Spor bir otomobil isteyen bir insana bir sedan otomobil veya station bir otomobil veremezsiniz. Öncelikle ihtiyaçları doğrultusunda otomobil seçerler müşterilerimiz. E tabii bizim yardımcı olduğumuz yerlerde vardır. Hani ihtiyacına göre belirleyip o kişiye istediği arabayı bazen biz belirleyip verebiliyoruz ve çok da mutlu oluyorlar. Tabii ki burada e, yine rakamsal şeyler ön boyutta yine. Çünkü hani bu artan fiyatlar, e, piyasa koşulları, insanların gelir düzeyi, krediyle almak isteyenlerde kredi faiz olayı biliyorsunuz çok yükseldi. Bunlar son zamanlarda bir nevi hani ihtiyaçtan daha çok neye ihtiyacım var benim, daha çok ekonomik doğrultuda olmaya başladı.
Peki bu klasik araçların alıcıları çok mu? Talep çok mu?
Klasikler dediğim gibi yani bambaşka bir dünya. Bunları bilen, bunlara gönül vermiş olan insanlar bunları alırlar. Gelir bulur alırlar. Yani bunu herkese satamazsınız. Herkes almaz.
Yeterince var mı stokta klasik arabalardan?
Çok vardı. Bu son zamanlarda bu birkaç aydır bayağı bir sattık. Çünkü bu yaz gelmesiyle beraber bunlarda büyük bir talep patlaması olur. Şimdi yeni gelecek araçlarımız var yine. Yakında onları showroom'umuza alacağız. Yaz aylarında daha hızlıdır bunları satmak. Bunların müşterisi genelde bu aylarda gelir.
Bir de şunu sormak istiyorum. Bu araçların bakım masrafı çok fazla oluyor mu?
Değil aslında e, şu anki otomobillere göre, yeni otomobillere göre bunların bakım gideri daha düşük. Çünkü yenilerde daha elektronik olduğu için şanzımanlar olsun, motor olsun, iç aksam olsun, bunlar da daha manuel olduğu için, mekanik olduğu için daha az. Evet, yakıt tabii ki çok çok farklı ama bunu binen de yakıtını düşünmez.
Şimdi sizde bir efsane araç daha var. Ee, onu da görmek isteriz. Lütfen bize anlatabilir misiniz?
bin dokuz yüz yetmiş beş model Renault on iki T S. Bu hep söylerler, polislerin kullandığı araçlardı zamanında. Tabii ki hepimizin büyükleri, bizim çocukluğumuzun taksicilerde falan da kullanılan otomobildir. Efsanedir evet. Polislerde hatta aynasız diye geçerdi. Yan tarafta sağda bunların ayna olmazdı. Üretim bandından çıktığı zaman sadece solda bir aynası olurdu. O yüzden bunların adı aynasız diye kalmıştır.
Yeşilçam filmlerinden de çok hatırlarız bu araçları.
Yeşilçam'da da çok oynamıştır bu arabalar. Bizden de tabii şu anda e, bazı film çekimleri için isteniyor bu araçlar. Tabii biz e, vermiyoruz ama hani dışarıya çıkaramıyoruz. Bu aracımızı da trafikte kullanmıyoruz ama bizim tabii gözdemiz oldu. O yılların havasını yaratsın diye, o ambiyansı yaratsın diye biz de bunu bu hale getirdik.
Orijinal mi?
Orijinal bu aracımız yetmiş beş model, otuz dört bin kilometrede. Klasik sever bir dostumuzdan satın aldık bunu. Kıyamıyoruz, satamıyoruz. Bu bizim artık gözdemiz oldu burada. Diğeri de ayrı, gördüğünüz gibi özel bir yer ayrıldı ona.
Alper Bey, çok teşekkür ederiz. Otomotiv sektörünü konuştuk, sorunları konuştuk. Klasik araçların özelliklerini sizden dinledik. Çok teşekkür ediyoruz bize kapılarınızı açtığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi bin dokuz yüz yetmiş beş model ve otuz dört bin kilometrede, Alper Bey'in de vurguladığı gibi otuz dört bin kilometrede olan efsane Renault on ikiye bir göz atacağız. Mert, gelir misin lütfen? Evet, kameraman arkadaşım Mert'le birlikte bu efsane Renault on ikinin içerisindeyiz. Bir anda yetmişlere bir yolculuk yaptık bu aracın içinde. Gerçekten çok orijinal, mükemmel. Şimdi de bin dokuz yüz altmış dokuz model Chevrolet Chevelle'in yanındayım. yedi nokta dört C C V sekiz, yani sekiz silindir. Kameraman arkadaşım Mert, yaklaş lütfen. Bu efsanenin de içine bir göz atalım. Evet, bir geçmişe dönüş yaşadık. Ee, Mert, lütfen vitesi gösterebilir misin? Uçak koluna benzeyen bir vites. Böyle bir aracın içinde olmak gerçekten çok farklı bir duygu. bin dokuz yüz altmış dokuz model efsane Camaro'nun yanındayım. Bu da sekiz silindir ve bu da bir efsane. Şimdi bu aracın da içine bir göz atalım. altmışlardaki yolculuğumuz devam ediyor. Gerçekten mükemmel. Farklı bir duygu, söyleyecek fazla bir söz yok. Zaten aracın içini siz değerli izleyicilerimiz de görüyor.
Ve bu Camaro ile birlikte e, araçları da sizlere tanıtmış, göstermiş oluyoruz. Değerli Nokta T V izleyicileri, bugün Manifold Garaj'daydık. Otogaleride otomotiv sektörünün sorunlarını, çip krizinin geldiği boyutu, pandemi sürecinin ve Rusya-Ukrayna savaşının otomotiv sektörünü nasıl etkilediğini galeri sahibi Alper Ömeroğulları ile birlikte konuştuk ve klasik araçlar hakkında kendisinden bilgi edindik. Değerli araçları bize anlattı Alper Ömeroğulları ve programın sonuna geldik. Kanalımıza youtube nokta tv adresinden abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.